Oradaki Marmaris'teki arkadaşlarımıza ve yeni gelecek bütün firmalara büyük kolaylık olacak. Yerinde ve anında denetim, anında işlem, işlemler çabuklaşacak. Ve orada ciddi e, firmalarımız var. BOTAŞ'ı var, Opet var, Martaş var, Martaş'ın ya diğer kuruluşları var.
Likit var.
Ee, bizler de bu açıdan hani Tekirdağ Gümrüğü'nde bütün hizmetleri yerine getirdik ama mesafe farkından dolayı bazen gecikmeler yaşanıyor olabilir belki. Ee, onlara önlem alıyoruz ama e, şu an her şey yerinde olacak. Ya orada bir gümrük idaresi olması e, hem bizim açımızdan hem de e, mükellefler açısından çok çok şey kolaylaştırıcı bir işlem var. Ticaretin kolaylaştırılması için e, alınmış güzel bir karar.
Evet. Müdürüm şu an hangi aşamadayız bir de? Yani gümrüğün hani
Şu an e, protokolümüzü yaptık. Zaten resmi olarak Sayın Bakanımız döneminde açılmıştı, kurulmuştu. Tarihi sonra e, büyük ihtimal şey Aralık ayıydı. Aralık ayı içinde resmi olarak kurulmuştu. Cuma günü itibariyle e, protokol imzalandı. Şimdi karşılıklı heyetlerimiz var. Bir gümrük idaresinin e, işlerini yapabilmesi için tüm birimlerin e, olabileceği bütün şeyler, odalar için, yönetim odaları, mükellef için olanlar, veri salonudur. E, bütün birimler için artık e, inşaat aşamasına geldik. Yani şey, iç dizayn yapacağız işin aslında.
yıl sonuna kadar tamamlanacak diyoruz.
Kesin yani çok sürmez bile. Sürmez çünkü
Yani ikinci bir Biga gibi.
da burada daha büyük. Evet.
Daha mı büyük?
İkinci büyük diyelim. Evet öyle diyelim.
Evet, ikinci Biga, evet.
Öyle diyelim. Öyle diyelim. Yani bizim için önemli olan mükellef sızlanmasın, işini yapsın, ithalat, ihracatını çabuklaştırsın.
Hızlı.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Kesinlikle.